Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, üç yaşında bir zeytin ağacını hiç bu şekilde gördünüz mü? Şunu da gösterelim. Bu iki zeytin üç yaşında. Sizce bunların sebebi ne? Ben hemen sizi meraklandırmadan söyleyeyim. Zaten fidan ekilirken yaşlıymış. O birinci sebep. İkinci sebep budaması yapılmamış arkadaşlar. İlk sene tekleme budaması yapılmamış. Ee, ağaç da zaten fidanla dikilirken belli yani bayağı beklemiş torbada. Onun için bunu bir kabaca düzeltmeye çalışalım ki seneye daha güzel sürgün atsın. Mesela bunun her tarafı kitlemiş. Normalde bunu bıraksak şu şekilde gitse daha iyi. Yalnız tam anlamıyla kitlediği için yapacak hiçbir şey yok. Bunu buradan çıkarıyoruz. Şu kitleyen dalları şu şekilde temizliyoruz. Ağacımızı bu şekilde teklemesini yapıp üstten kesiyoruz ki daha güzel sürgünler atsın diye. Şöyle yamuk gitmesine de izin vermeden normalde dibine bir kazık dikeceğiz. Yalnız şu an için herhangi bir şey bulamadık. Şöyle şuraya bağlamasını yapacağız. Olmadı. Şunu bir dikelim. Biraz sağlam olması gerekiyor. Bunu yavaş yavaş bu tarafa doğru getireceğiz. Birdenbire getirirsek kırılma ihtimali yüksek. Yani anlatmak istediğimiz, bu ağacı bu şekilde tekrar bir ağaç formuna sokacağız. Hemen diğer ağacımıza geçelim.
Bakın diğer ağacımız da tamamen şekilsiz bir şekilde büyümeye devam ediyor. Daha doğrusu büyümeye çalışıyor. Yalnız büyüyemiyor. Bu da aynı şekilde fidandan darbeyi yemiş. Bakın her tarafı yara bere içinde. Kabuk bağlamış. Şunu hiç acımadan buradan alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu tepeden şu şekilde vurup böyle bırakıyoruz. Bakın gayet güzel oldu. Şu ağacın yüzde yetmişi gitti. Ağacın yüzde yetmişine giden can şu kalan yüzde otuza gittiği zaman yüzde yüz verimle çalışmış olacak. Olması gereken budama şekli budur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.